Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan. Sizinle bugün bir Smash videomuzda beraberiz. Ee, üç kişilik bir Smash çekeceğiz arkadaşlar. Mapımız yine aynı map. İkinci bölümde çektiğim, birinci bölümde çektiğim map pardon. Ee, arkadaşlar bu bugünkü konumuz bilgisayarım. Arkadaşlar bilgisayarımı tanıtacağım sizle, size. Ee, bilgisayarımın markası Asus. Gerçekten kaliteli bir marka, hiç kasmayan bir marka. Ee, ama size göre bilmem ama gerçekten hiç kasmıyor. Ee, tabi böyle patlamalarda size kasma etkisi geliyor ama bende hiçbir şey olmuyor. Bu videolarda gördüm, yorumlar videolarda. Allah dayımı kılıç. Onu nereden buldum bebeğim? Eh, nereden buldum? Söyle bana onu. Ayla. Şunları da çaktırma. Arkadaşlar inşallah sesim geliyordur. Mikrofonu ayarlamadım ama. Ee, arkadaşlar mouse'um mouse'un markası nerede lan? Mouse'un markası yazmıyor. Al. Ee, ya ah öldük. Neyse. Arkadaşlar klasımız Casper. Al. Gerçekten çok iyi vuruyor. G G yazdı. Bir dakika kulaklığımı düzeltiyorum. Of, niye geliyorsun bebeğim? Ah, vurma. Oo, bütün puanları sıfırladı. Aa, ikimiz mi kaldık lan? Bebeğim, ikimiz kaldık bebeğim. Bebeğim. Ee, arkadaşlar böyle işte bilgisayarımı tanıttım. Ama arkadaşlar kasam Casper. Ee, başı yani ne, ne diyorlar ona, aklıma gelmedi. Ekranı Asus. Aslında bilgisayarım Casper. Ee, kasam Casper, ekran Asus. Ee, ben senden niye kaçıyorum ki? Ya, lak, ya takıldı ya. Ya makrona tövbe tövbe, küfür etmek istemiyorum. Fire flower. Fire. Fire. Fire.
Fire, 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 fire. Ateş püskürttük. Of ya, ne yapıyorsun sen ya? Sinir oldum. Neyse, ölürsem de bir şey olmaz, hastayım zaten. Bir geldim. Lak dedi. Lan lak dedim, ben uçtum ha. Oo! Sen değil, sen gidersin bebek. Ee, arkadaşlar bilgisayarım tanıtımı böyleydi. Ee, başka tanıtacak bir şeyim kalmadı. Ee, arkadaşlar abone ve like gelirse e, sürprizim var arkadaşlar. Ee, Hasan Edi ile video çekeceğiz. Ee, Gömme H D'de. Sizi de beklerim arkadaşlar. Üf. Ama hiçbir şey olmadı tabi. Şunu geçelim buradan. Öyle yanarsın bebeğim. Aa, o da düştü. Ee, aa, Rocket Launcher. Arkadaşlar benim bilgisayarım böyleydi. Of. Öldürdüm abi ya. Ee. Lan. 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 Oo. Şu an öküz gibi ses çıkabilir. Allah. Bakalım ne oldu? Bu ne? Monster Egg. Lan. Lan. Öldüm. Arkadaşlar abone olursanız çok sevinirim gerçekten. Kaç tane video çektim ama hiçbirinde abone gelmedi gerçekten. Ben Oo, kafana ok atarım bebeğim. Sniper lan, bir koysam şu an zaten. Dur orada. Ya inanamıyorum. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bur- buradaydı. Çok kısa bir video oldu, farkındayım. beş dakikalık bir video oldu. Ee, bu, bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Öbür videolarda görüşmek üzere. Ee, Hasan Ede'yle video sözüm hala duruyor. Bay bay arkadaşlar.